Merhaba sevgili ikizler. Aralık ayı kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, enerjinizin yüksek olacağı, çok güzel insanlarla tanışacağınız keyifli bir zamana işaret ediyor. Bu ay yeni bir ilişkiye başlayabilir, ikili ilişkilerinizden ve ortaklıklardan çok güzel destekler bulabilirsiniz. Özellikle ayın ilk yarısında sürpriz gelişmeler, beklenmedik durumlar, heyecan duygunuzun harekete geçmesine yardım edecektir. Bu dönem farklı şeyler yapmak, daha önce cesaret edemediğiniz eylemleri gerçekleştirmek çok daha kolay olacaktır. beş ve yirmi dokuz Aralık tarihleri arasında Venüs Akrep Burcu'nda hareket ediyor olacak. E, bu süreçte çalışmaktan, üretmekten, işinizden daha fazla keyif alabilirsiniz. Sağlıklı beslenmek, sağlıklı yaşamak da bu dönem yine keyifle yapacağınız şeylerden olacaktır. Tabii ilişkilerde çok tutkulu yaklaşımlar, kıskanç e, tavırlar, biraz e, iş arkadaşlarınızla e, değişik zamanlar geçirmenize neden olabilir. on bir Aralık tarihinde Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay hayatınızda vadesi dolan ve bitmesi gereken konuları gündeme getirecektir. Özellikle on bir Aralık haftası yaşadığınız bütün olaylar ya da karşılaşacağınız bütün bitişler hayatınıza gelecek olan yeniliklerin önünü açacaktır. Bu farkındalıkla hareket ettiğiniz takdirde yaşadığınız süreci çok daha güzel bir şekilde geçirebilirsiniz. Bu yeni ayda özellikle kararsızlıklara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir tarafınız çok fazla hırs yapabilir, özellikle ailevi konularda bir takım konuları halletmek isteyebilirsiniz. İşteki hırsınızı ve baskın gelen duygularınızı kontrol etmeyi başardığınız takdirde çok güzel destekler bulabileceksiniz. yirmi ve yirmi iki Aralık tarihlerinde özellikle başkalarından gelen gelirlerinizde, ortak paylaşımlarınızda bir takım hareketlenmeler gündeme gelebilir. Bu dönem cümlelerinizi daha e, yumuşak bir şekilde ifade etmeniz, çevrenizdeki insanların e, kırıcı sözlerini, kırıcı sözlerini çok fazla dikkate almamanız yararlı olacaktır. İletişimde çok dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. yirmi beş Aralık'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayla birlikte beklediğiniz bir para, ödeme gündeme gelebilir ve maddi açıdan çok daha rahat etmenize yardımcı olabilir. Yeteneklerinizi gösterebileceğiniz projeler, kendinizi iyi ifade edeceğiniz alanlarda başarı sağlamanız çok daha yüksek olacaktır. Tabii bu dönem geçmişle ilgili konularda yine çok fazla aklınızı karıştırabilir ve eski zamanları sık sık hatırlayabilirsiniz. Sahip olduklarınızı koruma duygunuz ve güvende hissetme ihtiyacınız çok yüksek olacaktır. Tabii bu güven ihtiyacı da özellikle iştahınızda bir takım artışlara neden olabilir. Sağlıklı beslenmeyi ihmal etmediğiniz takdirde süreci çok olumlu geçirebilirsiniz. Sağlıklı, huzurlu, keyifli bir ay olmasını dilerim. iki bin on altı yılında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.